Bak hele hepinize köyden merhabalar. Bugün biz yine köye geldik. Sobayı yakmak için önce ne öğrenecek? Sobanın külünü boşaltacak. O da kuvalı olduğu için mecbur her gün alıp alıp çıkarıyor. Normalde şu altta büyük kuvalar oluyordu. Onu önce külü döküyordun. 2-3 gün birikiyordu. Ondan sonra değiştiriyordun ama bizimki öyle değil. Bizimki direkt kuvalı. Bunu ne öğreneceksin? Açacaksın. Evde bir karanlık, bir karanlık. Niye biliyor? Bizim evimizdeki ışık floresan uzun şöyle çöp ışık. Bak şöyle. Işığı bir göster abi. Bak görüyorsun değil mi? Çöp ışık olduğundan dolayı bu ışıklar genellikle zor ısınıyor. Onun için yakmıyor. İyi de ışıtmıyor zaten. Değiştirecek. Bak. Şunu çıkarmanın bile taktiği var ha. Şöyle döndürerek çıkaracaksın. Yoksa çıkmıyor. Evet. Kulümüzü çıkarıyor. Gel. Bu ağacın dibine ya da genellikle toprağa neye dokulur. Ama annem
Ben de şunun suyunu bir değiştireyim Recep.
Kileborunun mu?
Kileborun suyunu değiştireyim.
Tamam.
Çöpten alamam. Kovasıyla beraber. Dur bakayım ben şu an yer göstereyim.
Bizim evde şu külü dökecek yer bulamıyor.
Ha şuna dök.
Hep şunu nereye dökecek ya?
Ha şuna dök. Ha şuraya dök, şuraya dök. Ha.
Şunun içine mi dökecek?
He dök.
Allah Allah.
Ulan.
Ya bu yurtlar zor kalkar Nuran.
Ne ki şu üç tane kelle sende.
İyice çıkarıyor.
Götür götür.
Heh. Herif batıyor.
Bazen bitmeyince daha bir sürü gazel attık para diye.
Gazel dipten köşeden çıkar daha.
Bak hele gaze bugün düne göre kurumuş.
Bak hadi nasıl çıktıysa şimdi böyle çıkmış.
Nasıl ki?
Evvel böyle değildi ki.
Nasıldı?
Ha dökersin.
Çatıya bakalım çatıya. Şu gazel Recep.
Ya.
Şurada Recep.
Şimdi çatı.
Ne?
Şu merdiven.
İşin bitti bile gazeller buraya lan.
Bak hele çatıdaki gazellerimiz el attırken sen yatmayacaksın.
Ben mi yapayım çatıya çıkıp düşeyim değil mi? Tek pencereden dururken beni çağırıyorlar.
Ama bu adama ben hayret diyorum. Yok, çatıya çıkmayacak.
Zaten ben
Ya?
Merdivende şöyle şöyle sıyılacak.
çıkayım Allah var haydi.
Şöyle sıyılacak.
Ha anladım. Yok yok fırçana sıyrılır doğru.
Merdivende. He he.
Ha.
Aa süpürge.
Ama kesin var olukların arası da dolur ha.
Canım diyor ki ha şurada ben merdiven kuruna ben çıkayım kölen o zaman bir şey var gibi. Ha şöyle 5 dakikada sıyrılır şu an. Haylaz haylaz.
Neyse şu bu aynen bak haylaz diyor.
Çok haylaz.
Bak hele benim ne suçum var ya?
Baban lan.
Ya babam haylaz ha.
Baban haylaz. Taze aldık çandırdan. Bir geldiğimde değiştirdim. Şimdi bir daha değiştireyim. Şurada suyunu dökeyim. Heh. Bunun da acı suyu var. Heh. Heh. Bunu dökeceğim, dolduracağım. Heh. Heh. Bu şifa he. Doğada büyüyen her şey şifa. Heh, bunu böyle kapatacak. Bunun acısı gidecek. Heh.
Tamam iyi donup ne olmamış hadi.
Bak bu kömür var ya. İşte bu parçalı mı ne? He?
Ceviz gibi kömür be.
Ceviz mi? Altı iki tane, altı iki üç tane odun attım ha. Yoksa yanmıyor kömür. Normalde önceden bu kömürleri biz var ya poşetlerdik. Ama neyse şimdi poşetletmiyorlar.
Onu yok şey miydi ola?
Artık çok oturmuyor ya burada. Lan artık millet kömür mü yakıyor ki la? Herkes pirit yakıyor. Le siz bile pirit yakıyorsunuz.
Ne?
Bak kahve taktı ya bak.
Sen şu kömürde şu aktarıyla bir.
Geldi.
Herhalde lan getir ne annesi?
Anne!
Aç şunun içine anne.
Anne!
Allah Allah.
Buyur.
Tamam ben şunu doldurayım sonra aktarak ya.
Araba sanki günü kullanıyorsun. Bitti arabanın.
Buyur.
Bak hele babam ne örüyor?
He.
Babam diyor gel arabaya aktar diyor kömürü diyor.
Aktar ha şöyle poşet yırtsan ne oluyor?
Ha poşet aktarayım mı ki?
Yır şöyle ortada yır.
Yeter lan ipi doldurmuşsun.
Lan ne yetecek lan ne
Tamam mı?
Bitmez mi? Heyecan daha koy.
yetecek az tüm odun lan.
Değil mi?
Saat 10'a 8'i yanıyor ya.
Yok lan.
Ondan sonra ikinciye kömür yanmıyor.
İyi hadi.
Ha?
İyi mi bu kadar az mı? Yeter mi?
İyi.
Yeter.
At şu kömür üstüne şimdi. Elinde eldiven var.
Şu kömürü ben oraya mı atayım?
Sen şu kömürü şöyle at ben şöyle ortadan bir yır.
Onu demiyor, demiyor. Şu şey diyor, döktüğün ada diyor.
Şunu mu?
Bir onu Aha.
Lira el arabamız lazım oldu hadi.
Hey ya ben onu diyorum baba.
He lazım olur ya dur ya.
Lan iki günde.
Yok ya git ya.
<laughs> Allah'ım yarabbim.
Yo yo yo.
Git.
Lan iki günde yanar ya.
Aa şunlar çekecek.
Ne iki şöyle oğlum sırtımda alır götürürüm.
Doldur. Ya sırtını niye yırtacaksın onu? Ha bunlar yerinden kalkmıyor. Allah Allah. Bir daha boşaltsak boşalamaz.
Vallahi billahi kapkara oluyor bir şey olsa.
Toplasak toplayamaz. Bu adam ne ki böyle?
Git.
Al. Ha, şu kağıtları orada kağıdı altına koy. Ha, şunları koy. Ha burada da var odunlar. Ha, ha. Nasıl yakıyor gayrı görüyor. Nasıl alıştıracağım.
Ya nedir ne?
Ne ya? Senden.
Ne güzel. Allah.
Bak.
Bak bir de beni beğenmiyor. Ben şimdi var ya benim eşim var ya şimdi.
Bak görüyor.
Benim eşim var ya şimdi. Evde olacağı da var ya aba.
Bunu al. Ha bu de.
Evde kaç tane oda varsa hepsine sobayı kurardım.
İrece. İrece. Allah canın almasın.
Hepsinin de ısınma.
Sana odun kömür mü yeter sana?
Niye?
İşte hepsi soba yakar.
Evde altı tane.
<laughs> Bu ne hikaye mi anlatıyor bir yerde rüyada mı görmüş bu?
Ne bileyim hikaye mi anlatıyor? O zaman kalorifer taktır eve.
Allah'ım.
Kalorifer taktırıyor da kalorifer zahmetli oluyor diye de kır sokturdunuz.
Yok. O şeydi kömürlü zahmetli canım.
Bu eski tip şimdi otomatik.
Şimdi otomatik.
Tamam ben var ya ben eşimle koyda yaşayayım tüm odalar sıcak olsun diye ya soba ya kalorifer taktırırım.
Hele o zaman kendine bir ev yaptır da köle olayım.
Ya sus boş konuşma ya.
Kendime bir ev yaptır.
Ev yaptır. Kızar.
Babam da arsa mı kalmış tarla mı kalmış satıp da ev yaptıracağım hani.
Dede babamdan bana kalmadı.
Orada dertlerini açma.
Size yok.
O dertleri açma.
Başınızın çaresine bakın.
Sizin var he?
Başınızın çaresine.
Siz alacaksınız da.
Babamdan bana kalmadı ki ben nerede size kalsın.
Bak hele sen paran var ya tarla al, tup al, şuraya gel git. Tarlayın başına giden gelin güzelce bir küçük motor al.
Bunları diyene kadar oğlum köşede 20 tane bileziğim var onları bozdur.
Ama dur hadi bize biraz diyor topa. Bir tane küçük saat altın aldı.
50 de kart 100, 50-100 de tarlam var demen lazım bana akıl veriyorsunuz ancak.
Onu diyordu.
Akıl verene kadar para ver.
Parayı sen kazanacaksın. Bizde para bitti gayrı.
Anladım.
Heh. Bizde para pul kalmadı, bitti. Heh, bundan sonra 10 sene 40 yaşına kadar para kazanacak.
Ne?
Öyle köyde şey öyle kız alacağım, her sobaya o soba yakacak diyorsan onu sen git. Çiftçi kız alacaksın, inekli, danalı, davalı kız alacaksın ki.
O zaman gelmişken ko kızar yaksan.
Ya ne alaka ya?
O görür. Kim görecek?
Ben yaparım diyorum ya.
Bak. Yap o zaman.
Yıkılsın olsana lan git.
Azıcık da.
Avradına dönüş yaptı sen
Bak hele bu soba yakacak, o da ineklere görecek. Şuraya da ahıra inek atan iki tane inek al.
He.
Süt yoğurt yiyoruz.
Bir elin nesi var, iki elin sesi var.
Gel bakayım gel.
Avrat dişli olacak, avrat.
He, avrat işli olacak.
Benim alacağım sanki yatacak mı içeride? Ya bir git ya.
Oo, tık tık diye bana.
Bak sobamızı ağzına kadar doldurduk.
Şunu yine arabaya atla şu boğaz yani.
Hep sen görün.
He o boğazına gidecek he.
Lan yavrum hadi.
Böyle bak ağzına kadar doldurduk.
Hadi bakayım.
Şimdi nasıl yakıyorum izle.
Ben görmüyorum hadi ya.
Şimdi sobayı yak bakayım. Sen de şurada.
Ben eşim için var ya evi yakarım evi.
Yürü topa. Manyak. Bak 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 yoğurdumuzu çaldık. Görüyor taş gibi tutmuş. Heh. Teşekkür ettik. Şimdi dolabımızda 2 gün dinlenecek. Bugün açılmaz bu. Heh. Bir gün ağız açık dinlenecek.
İyi.
Dolap soğutacak onu.
Bak hele ben şimdi sobayı yakıyorum.
Tamam.
Gel.
Hadi bakayım.
Bak. Işığımı açayım.
Başla burada.
Aç. Heh. Allah Allah.
Işığı ne fayda?
Lan önce bu lamba böyle değildi lan. Ben bunun altından dikiş yapıyordum, nakış yapıyordum, işten gidiyorduk, örüyorduk.
Bak.
Vallahi bu niye böyle olmuş ama?
Tamam da benim
<laughs> Sonbahar, güneş yok oğlum, hava kapalı.
Lamba büyüyordu, küçülmüş. Allah Allah.
sen bak hele bu evde sorumlu bir babasın. Şöyle ışık olur mu? Yaptırsana şunu ya.
Örgüler örüyorduk, örgüler örerdik şurada.
Bu ışık ısındıkça enerji saçar.
O zaten görmüyor oğlan.
Isındıkça görüntü saçar.
Kalmış bu.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Sen bir tane büyük getir de tak buraya
Hiçbir şey söyleme.
Vallahi ben bak ben bir tane ışık şuraya da attıracağım.
parpar he.
Bir tane ışık şuraya da attıracağım tamam.
Taktır taktır.
Mutfağın ışığından. Kapkaranlıkta oturuyor ya.
He bir tane olsun.
Aydınlık aydınlık havada karanlıkta oturuyor ya.
Yok bir tane de olsa olur belki. Baksana ondan. Şöyle bak kocamanca. Bak bak bir tane taktır da.
Ha şimdi ısındıkça
Az sonra hiç
Ya git ne
bahçenin
karartma.
ısınması ne?
aydınlığına lan.
Hiç karartma, yanık dursun ısınacak mı?
Yansın elleme yansın.
Allah Allah şaştım da kaldım bu lambaya.
Yansın sönsün bir şey olmaz.
Bu değiştiriyor. 1, 2, 3 başla.
Bu nasıl pürmüzmüş?
Evet bak sobamızı yakmıyor diye takipçilere gelsin. Bak sobamızı ağzına kadar doldurdum mu görüyor? Daha neler neler yakarım valla.
Aman.
Bak şu ya biliyor ya.
Bak deliğin ha.
Deliğini hemen kovanın oraya getir.
Hı.
Yeni yakmıyorum ki ben ya.
Dönderdin işte
Uyarıyor ne güzel.
E tamam ben biliyorum ya.
dönderdin salak. İyi biliyorsan ya.
Alttan deliği tutturacağım.
Hadi.
Tutturamıyorum.
Ne bakın varsa.
Oğlum delik girdi lan. Ha. Ama soba çökmüş mü lan?
Ya.
Evet. Tamam. Deliği denk getirdim şimdi. Aşağıda kovanın deliğiyle sobanın deliği aynı olacak.
Hı.
Gördü?
Normal çakmağı yakılmaz mı?
Ya.
Ya hadi yapışırdım ne konuşma ya.
<laughs> E sen mi üşüdün?
Allah. Yok görmüyor hava ev buz hali.
Ya Allah'tan şu yumurta kağıtları var abi, olsa yanmaz. Ha, tamam anne alev aldı tamam.
Çok güzel ha. Koy üstüne.
Şimdi bunun Şu cevizi biz çandırdan aldık ya.
Bu ne? Anlamadım ben. He.
Bunlar dikeyim büyüsünler.
Bak hele cevize yumruğum kadar bak.
Şu cevizin yumruğun kadar görüyor ha şu.
Sen ne olacaksın o zaman?
Şu bahçeye dikeyim.
Arkada cevizi kes bunu dik.
Olmaz. Şimdi önce bunu ben büyüteceğim.
Bir şey o ceviz bomboş oğlum. İyi gibi duruyor.
O da büyük, o da büyük. Yok yok dur.
Hiçbir şey vermiyor.
Ben şunu bunu dikeyim.
Allah Allah.
Hadi gel dikek bir bak bak.
Güzelce çıksın şöyle.
Oo bak sobamıza bak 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 bak.
Getir bakayım ha şöyle. Hı, şuraya yukarı. Dur dur yürü elleme is çıkmasın.
Nasıl yani görüyor? Bak.
Ört lan ört üst çıkmaz ört lan iyi görüyor oğlum.
Oo öyle böyle yanmıyor hemen de. Şimdi bunu sonra üstüne şey koyar.
Ne?
Kestane getir değil mi? Şuraya koy.
Vallahi mı? Ya var ya şu ben anneme bayılıyorum babam.
Vallahi kestane. Ah.
Hiçbir iş yok.
Baban aldı, babazlardan baban aldı. Yürü sen.
Hadi bak.
Heh.
Bak hele şimdi dünden kalan çatıdaki gazelleri temizleyecek. Ondan sonra iş bitecek. Koy evinde yapılacak hiçbir iş kalmadı.
Hadi bak.
Gel.
Hadi bakayım ne iş kalmadı dolu. Recep getir hele bak birini şuraya eş bakayım.
Bir. Bak hele ceviz dikiyor. Gözümüzün önünde ceviz dikiyor ya.
Lan buradan çıkartacağım ben büyüyecek ya. Tamam bu süper oldu.
Tamam.
Yeter dur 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 fazla olmaz dur sen. Heh, dur.
Yüzünün oran yerini değiştiriyor.
He bunu buradan ben işte bak şimdi. Bak şura koku şura başı.
He. Bak şu kokuymuş.
He.
Bak şurada koku, şurada başı diyor.
Bura mı acaba şura mı acaba?
Yok kız şuradan pırtlar.
Değil mi? Şura.
Kız nereye dikiyorsun oğlum?
Şura açılacak.
Her taraf ağaç, çim, kimse gelmiyor lan.
Şu kapağı mı açacak?
He.
Şu kadar da ben sayayım.
E hadi.
1, 2, 3,
Şura koku şura başı. Tamam ha. Hadi bismillah.
Dur ya bir şunu.
5, 6, 7, 8.
Dur Şaban kole onu ört lan ört. Ört bakayım şurayı ha.
Bak ektik, ektik.
Bismillahirrahmanirrahim. Ha, ört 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 he.
Örtüyorum.
Ört. Burada yazın.
Oğlum sen esasen havlun hayatı güneş alacağı yer koymayacağım oğlum ya bu kolge olur kolge.
Bak bak.
Ne ekeceğim çiçeceğim buraya?
Bunu ben yazın buradan alacağım.
Ee?
Bahçeyi başka yere aşılayacağım.
Dinlemiyor bu burada azıcık büyüsün şuraya neye götüreceğim diyor.
Yusuf belki oraya götürme. Boğaz'dan eve götürürüm.
Hiç.
Orada var ya arşiv. Gel lan bir de.
Baba ama ceviz yumruk kadar.
Bir de şuraya koy da.
Allah Allah.
Hı, tamam dur.
Bak. Tutmaz ki tutmaz.
<laughs> Hadi bak.
Nereyi tutmaz?
Tutar azaca çıkar.
İlla ki tarlaya tutmaz o. Zamanı yok.
Tutacak. Şaban Şaban sen ne bir kaç tane ağaç büyüttün ola.
Baba senin anla ki. Vay.
Hah.
İyice çiğne.
Ben buralara bir tane çöşeği tıkçıydım. La değnek bulayım.
Recep burayı iyice çiğne bak.
Çınayım hadi şöyle.
Yok yok yok. Diyeceğim o şey olmaz. Ben bu.
Ya baba sen de vallahi bir şekilsin yani.
Heh. He.
<laughs>
Ha bak yer belirtisi olarak da çubuk dikiyor ki.
He, şu ikisinin ortasında biri orada biri orada.
Bir orada bir orada.
Hadi.
Hadi.
Onu
Bu burada çıksın ben boğaz yani.
Allah!
Dur git dur git.
Çıkar bu.
Tabi yaza çıkar buradan.
bak bak demir merdiven duyuyor musun?
Şaban sen de bir şey tut.
Bir demir merdiven abim rahmetli şeyde çalışıyordu. Uzunlu barajının inşaatında. Orada demirci arkadaşı sana bir merdiven yapayım da evreyim kaza demiş.
Heh.
Atölye vardı o zaman.
O da bu merdiveni yapıp getirdi, anladınız mı?
Bu merdiveni yaptı.
O da hatıra.
Hesap 1982 mi 80'den beri kullandı.
Demir merdiven.
O kadar hesap dahi 80'den beri.
Vay be.
Abim arkadaşı yaptı orada atölyeci.
Bak.
Çekil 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 bir.
Bak çekil kaçın oradan.
Allah Allah.
Bak sola bak.
Allah Allah. Sen de çekil bakayım. Hı. Al bakayım.
<laughs> Al.
Şöyle atılır.
Ne güzel attı.
Benim attığım yere mi düştü?
Tamam bak benim bak.
Seninki korkarak atıyor.
Ayağın dibine eline atacağım illa.
Allah Allah.
Ya git ya. Ben süpürüyorum.
Ha tabii.
İşte oluklardan bu yana bu yana.
Hayır hayır şu yanı şu yanı şu yanı.
Şu yana şu yana hep bu yana.
Ha,
Olukların içine doğru al.
Ha, git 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 git. Ne güzel ama o ne?
Bu ayağı da birikmiş ha.
Ya.
Bunun altında 1000 tane koyun yatar, 1000 tane. Ceviz ağacının altında.
500'dü gel canım. Şurası da 100 tane koyun al. Oo, süper ha.
Ama buralar nadir dolmuş lan.
Ya. Ya nereye gitti kaldı
Vallahi bak. Aman taş da geliyor şurada bir. Kiremit de geliyor.
Hadi bakayım bismillah. Şey var, dinek vereyim mi? Olukların içini gidersen.
He dineklerini temizle çoğu bir de.
Arkada var, arkada var senin.
Ha.
Recep'in büyümediğin diş varmış.
Lan şuralarda da varmış ya lan.
Bak sağ. Sağ sağ. Bak hele Recep. Demek ki senin büyümediğin diş varmış.
Ne?
İş göreceğimiz.
He?
İş göreceğimizsin. Büyümediğin diş varmış.
He lan vallahi bak.
Yoksa uzun boylu olsa oralara nasıl çıkacaktın?
Doğru diyor.
Vallahi. Hep kısa boylular
Vallahi çıkamazmış.
Şişman olsa nasıl çıkacağım?
Ne?
Yok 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 yok.
Ya konuşma da şu tamam lafa tutma şunu Nurhan. Hava bulanık zaten.
Ha, bak.
Ne var ne yok bak. Hiç yer ayırt etmeden buralarını hep temizleyeceğim. Bitti. Baba. Onu...
Onu lan.
Lan oğlum soğuk kuyu kayıyor. Çatılarınız hep kötüleşmiş. Hah. Görüyor nasıl süpürüyorum? Kımıl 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 süpürüyorum. Bak hele. Siz de benim gibi koy çocuğuysanız ha. Hiç var ya üşenmeden çatıya, bacıya, pencereye her yere çıkıp süpüreceksiniz. Bu yaştan sonra ananız babanız mı süpürecek? Bak biz var ya keyfimizden mi daha? Artık yani iş başa düştü yani, anladın?
Aslan yatağından belli olur.
Doğru diyor. Babam hiçbir iş yapmazmış önceden de. Ben oğlu olarak yapıyorum, hadi yine iyi.
Yine gidiyorlar. Sen olmazsa onun beni çıkar.
Vallahi hadi.
Allah çık şabak.
Sürükleyecekseniz ha. Opa.
Bu ne lan?
Lan kayıyor gidiyor ayakkabı lan.
Ha kayar kayar şey ya Recep. Ama dur sana şey vereyim.
Ne vereceksin? Hiçbir şey verme dur.
Altı adı ne? Kayır.
Bir kafasına biter ya.
Yaprakları.
He kabasalak değil mi?
O merdivenden alacak aslında.
Tabii ya öyle iş.
Merdiven yarın çıkacak şuradan şöylece lan.
Hah.
Oluklardan su akması için mecbur şunları temizleyeceğiz. Görüyor musun? Üşenmeden temizleyeceksin. Kışın yazın su akacak.
Temizlemezsen olmaz.
Hadi.
Vallahi değil.
Düşüp ne olur? Vallahi şuradan yarım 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 sile sile gel ben öl derdim.
Ulan neye düşecek?
Ya şuradan çıkacak şuna şöylemesin. Hayarsan kup diye vallahi düşemez Allah izin.
Yok. He, ne anne?
Şundan şunu.
Ya aha şu var ya.
Çünkü o neye kalkmaz inmez o ne.
Kız onun gücü yetmez.
Sen şunu şöyle şöyle ha.
Yetmez o. Onun yaş ıslak Nuran.
Şöyle şöyle.
Deliği açarsan iyice rahatlar.
Deliği açtım, şu deliği açtı açtı.
Açık.
İyi tamam. Ne oldu ha.
Hala şimdi bir de bu adam var ya ufak tefek ya. Kibarca iş yapıyor. Baba kaldırsa çalışamaz. Ha öyle yapıyor.
Doğru diyor. Doğru ya. Aynı benim alacağım eşim de aynı benim gibi tıfıl olacak işte.
Ama. He kibar.
Şöyle kibar olacak.
Ha şu kadar alacak işte ne öğretecek şöyle.
Şöyle tıvıl bir eş buldum.
Bulacık bulacık küçücükçe.
<laughs>
Küçücük boylu alacak. Küçücük ayaklıyım odalarda saklıyım.
Allah ya.
Çirkini sevmem, güzele meraklıyım. Heh, sana öyle bir eş bulacak.
Vallahi iyiceymiş o. O laf da iyiceymiş. <laughs> Lafı beğendim.
Çirkini sevmem ama güzele meraklıyım diyor.
Delik açık Recep oğlum.
Odalarda saklıyım.
Delik açık.
He?
Ha bak delik burada.
Tamam tamam yeter.
Hadi kargalar bizim ceviz yemiş bitirmişler.
Tamam.
Nasıl ceviz varmış, nasıl ceviz varmış. Şaban Ağa'yı dala Şaban Ağa'yı
Ya canım bir habe ceviz var burada. Nasıl diyor, 4 tane cevizim.
Şaban Ağa'yı dallara çıkartamadık ha. Ön ağırlığından düşün mü? Halbuki düşürülmüş orada.
Her sene temizle, her sene doluyor buraya.
İlan iyi hadi. Mehmet emmim öldü bir temizlik oldu demiş. Sen ne zaman her sene temizledin? Giden sene temizledi.
Bu geçen sene temizlemiş bence değil.
Bak
Bura geçen sene
Ben
adamlar çürümüş içinde.
temiz.
temizledim ha geçen bir aldım başta başta gittim ben ha.
Ha temizlemiş temizlemiş.
Bura mıydı?
Unuttum, komple temizledim ya.
Ha.
Abi geçen sene temizle.
Onları acayip de oğlum ceviz yaprağı, elma yaprağı nereye gidiyor?
Görüyor. Ama neyse gayrı bu sene şunları kestirek git. Elmayı da kestirek, onu da kestirek.
Oraya kestirin.
Kalksı gitsin.
Ne işe yarıyor? Hiçbir şey yaramıyor.
Ceviz yiyecek.
4 tane ceviz duruyor fazla.
Ceviz daha dalında 4 tane ceviz var. Bari dökülmemiş. Bak bak 1, 2, 3, 4, 5 tane görüyor. Gördü lan. Daha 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 yukarıda. Dinane vursa Recep de düşürsün.
Hanla?
Cevizlere.
Ana şunlar mı?
Ya.
La o gayrı haşladı değilmez getir ya.
Ha.
Bir de çalayım dur şu sopayı.
Getir ya.
Çal diye ama ben çekileyim. Vurdu. Düştü mü?
Aha, topla Nurhan topla.
<laughs>
Düşmedi ki hep duruyor lan.
Değil mi Recep?
He bura bitti.
Hadi.
İyi hadi.
Bu ne? Sabah süpür, akşam süpür, bir daha süpür.
Daha yarın da işim bitmez. Bırak. Hı?
Yarın değil yarın pazartesi.
Ben bırakıyorum.
Yani var ya.
Heh. Heh.
Doldur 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 aslan doldur aslan. Recep de çalışıyor maşallah sana.
Lan ben açayım da sen doldur o ne lan?
Nurhan.
Getir. O Recep süper zeka. Adam iki ucunu bir araya getirdi. Getir bakayım. Heh.
Böyle dolduracaksın işte gördün?
Hı hı.
Hadi lan
Hı.
He.
Ben buradan sıcak olur.
Allah Allah. Nasıl dalı budağı varmış bak hadi soba da tutuşturur kurusaymış.
Ya sorma. Ya Recep'in çalıştığını gören hangi kız varmaz lan?
<laughs>
He?
Aman böyle çalışanı sevmiyorlar ki şimdikiler.
Ya?
Yesin gitsin gelsin diyor.
He he he.
Nasıl sevmiyorlar ya? Hep iş olmazsa aş olur mu?
He he.
Yürü.
Toparla.
Geç.
Allah Allah.
He.
Kim gitsin?
Her zaman her zaman.
Bizim gibisini kim gitsin Şaban'a?
He.
Seninki saklı burada bekliyor.
Şaban Recep uzman olsa varırlar.
Yok
Recep'inki saklı.
He.
ben doktor olsam varlar, doğru diyor.
<laughs> Uzman uzman.
Recep'inki saklı.
Uzman uzman.
Uzman uzman.
Annem asker ya uzman, doğru diyor.
He. Bizim koyun kızlar hep uzmana var.
Niye uzman adam değil mi? Varacak.
He.
Tamam da işte bir uzman olsa var diyor, anladı?
Uzman olsa varırdı diyorum.
Uzmana bir şey demiyor. Allah polisimizi, askerimizi başımızdan eksik gitmesin de.
He. Zeval vermesin tabii canım.
Amin.
Uzman olunca hemen var diyor.
Lan getir o seviye ayarlıyor ben uzmanı getir lan.
Geç.
Hadi bakayım.
Hiçbir şey işe yaramıyor.
Tut da çek lan çek lan çek lan.
Bak tek başıma nasıl doldurulur bu bak. Şu ayağıma şunu alıyorum. Şu ayağıma şunu alıyorum. Bak ağzı açık.
Hı hı.
Gördün?
Ne ne?
Aa, çok güzel.
Bak şöyle içine doldur.
Yavrum nasıl işi bellidir.
Aman. Ha.
Recep'in işi bellidir. Gördün mü bak.
Gördün, sistem böyle.
Hadi bakalım. Ha. Geç bakayım, birisini de ben tutayım. Lan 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 niye atıyorsun? Niye atıyorsun oraya? Niye atıyorsun? Tepene düşer.
Lan niye düşsün ya?
Lan çatıya atılır mı? Çöpe.
Şu poşete mi atayım? Allah Allah.
Bismillah.
Boşa ağırlık.
Orada lazım mı olacak? Gerçi kayısı kudurarken lazım olur. Şu şeylerin üstüne örtüyor. Heh.
Tamam, bu da buna yeter.
Ah, yeter. Bu da şurada şuraya koy. Heh. Şaban'a iri diri topla bahçeye.
Bitmiyor.
Oraya toplayak.
Tamam. Başım ağrıdı. Ben arkadaşlarımdan bir gezeceğim. Malzeme toplayacağım. Şurada eşim yanına gidip sıcak yanına uyuyacağım şöyle. Vay kurban olduğum eşim.
Oo. Allah.
Ne?
O da yok, o da yok.
Kıskandı anne.
O da yok, o da yok. Keşke olsa da kurban olsan.
Yok vallahi yok. Elde var sıfır.
Hiç, hiç. O da yok, o da yok. Gelmişken bir yüzük daha var kızlara.
Ra ra ra.
Kol kol gezek. He? Valla bu zamanlar oğlanı vermeyi severim ki.
Annem yeğenler neydi çok verdiği için.
Şey derler. Artı neyse o kol kol kız aramaya gidiyorlar. Gayrı bu aylarda boş ya millet oğlanı vermeye çağır.
Hele.
Yazacak nişanlılı duracak. He? Gidecek, gelecek, gelin kızı yiyecek, içecek, alacak, satacak.
Görüyor.
Ya ondan sonra da güzel bir nişan takacak. Yılbaşı yapacak, bayram yapacak. He? Bohça götürecek.
Vallahi heveslendim, gaza geldim ama yok şimdilik erkek.
Bir ama şu kadar para olacak ha. Şu kadar para olacak. He? Oğlan o kadar olacak işte.
Bu kadar para değil, en az 2 milyon lan.
Her dediğini alacak, her dediğini alacak.
O kadar para biz nereden buluyor?
Kayseri'ye gezdireceksin, kapan alacaksın, cizme alacaksın. Masraf da masraf. Onlar sana hiçbir şey yok. Nişan takarlarsa bir takım elbise bir de yüzük.
Ekstradan hiçbir şey yok mu? Hep biz harcayacağız.
Oğlan hep bize harcayacak. Diyorum ya sana şu kadar paran olacak.
Ama ne kadar çok paraymış lan.
Vallahi şu kadar olacak. Biriktir bakayım hadi. Biriktir de biriktir. Ya öyle oğlanı vermeyi bedava sanma.
Kız geliyor sana. Şimdi ya şeyden kız alacak. Gel bakayım hadi bakayım. Sakin. Aman aman şunu atma da çatılara. Bir şamar daha iniyorsun. Ha şunun içine at gideceksin sen.
Tamam.
Heh. Ayağı da soğuk iyi yakışmış. Heh. İçine at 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 bir şey olmaz. At şunun içine at tabii çöp.
Vallahi.
Heh.
Ağır basar. Şurayı bir süpürseydi babam da.
Eline topla şöyle eline topla.
Şundan toplayayım dur.
Soğuk almamış herifleri görüyor. Tam bilin ağrı lan aman arkandan dökülecek patlamış.
Vallahi mı?
Usulca indir. Ha.
Allah şu işe nereden bulaştı ben bilmiyorum ki.
Allah Allah.
O tam 30 yaşındayım uğraştığım işe bakalım.
Çaplaşın vallahi.
Ben şimdi caddede kafede gezeceğim.
He?
Caddede kafede gezeceğim.
Bilin ağırsa seni veremem.
Vallahi şu
Vallahi şöyle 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 zor yürün. Kalın gayrı. Heh. Hiç. Ne olacak ya? Ağır değil mi lan?
ağır.
He, niye getiriyor?
Çok ağır değil de normal ağır.
El arabasıyla getir güzelce düş şuraya. 15 torba biter mi? Gel git gel git.
Bak hele. Tüm havluyu ne var ne yok hep süpürdük. Toplam var ya 20-25 çuval şeyimiz çıktı. Çöpümüz. Ya gazelimiz.
Seneye bitti Recep abi.
Bitti le.
Seneye bu zamanda gazel yok. Baharın gel, gölgesinde otur, meyvesini ye.
Aba. Bu ne ya?
Heh.
Koya gelecek olanlara duyuruyorum. Vallahi genç.
Çalışmayı seviyorsa gelsin.
Vallahi genç bir adam varsa koya neye gelmeyin. Yazın bir hafta gelin, gezin, tozun ama kışın bu aylarda gelmeyin. Bak işten güçten aha bak başımız alamıyor. Gördün? İş bitti mi? Hayır bitmedi.
Bitmez.
Bitmez. Kendinize iyi bakın. Beğenmeyi, abone olmayı, tıklamayı unutmayın. Havlunuz, bahçeniz varsa temizlemeye gelirik. Yorumlara yazın. Bak hele görüşürük.